O kadar basit bir şey ki. Anlıyorum seni de. Tabii ki bu senin hayalin, hakkın da.
Ya,
Zahide Hanım sorunu kendisi çıkartıyor. Hani gerçekten. Ben anlamıyorum, gitti zaten.
ya şimdi her genç kızın hayali değil mi böyle bir gelinlik giymek?
Sorun. Ben de sana diyorum ki
Ya tam istediğimi bulmuşken neden olmasın ya?
e ben de sana diyorum ki bir gün giyeceksin zaten onu ya. Beni anlamak istemiyor.
Şimdi gelinliğe falan takılıyorsunuz ya. Neyse ben onu çözeceğinize inanıyorum. Ama asıl olay sizin kayınvalidenize gitmenizdi.
Evet.
Evet.
Barış'ın annesinin elini öpmeye gitti Sesilya.
Evet.
Evet.
Asıl orada ne oldu? Asıl onu merak ediyorum.
Neler oldu ki neler yani.
Yapma ya. Peki bir izleyelim buyurun.
İstediğim gibi olmadı.
Anne.
Efendim.
Biz geldik.
Anneciğim biz geldik.
Evet.
Anne biz geldik. Şey, e, gelinlik bakmaya gittik.
Evet. Bizi affedebilecek misin anneciğim?
Tamam.
Oğlum ben sizi ne eve alıyorum, ne evi veriyorum.
Anne.
Allah işinizi rast getirsin.
Anne.
Artık anne.
Anne. Anne biz ne yaptık ki öyle diyorsun Allah'ını seversen.
Anneciğim lütfen bizi affet.
Açsana kapıyı.
Bak biz iyi olacağız anneciğim.
Hayır açmıyorum.
Ha?
Açmıyorum. Allah işinizi rast getirsin. Haydi güle güle.
Anne.
Anneciğim lütfen bizi dinle.
Güle güle.
Ya, ya.
Aşkım ya ne olacak ya?
Allah Allah.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gördüğünüz gibi kayınvalidem beni istemiyor.
Ama bu hale getiren sensin biliyor musun?
Ama sen de yalan söyledin. Bir sürü yalan söyledin bana.
Bu kadını bu hale getiren sensin.
Ben ne oldu?
Ama bak orada kayınvalidem bir şey söyledi. Bir kere bir şey söyleyeceğim ya. Siz bir kadına bir merhaba demeden hemen gelinlik almaya gittik diyorsunuz. Ya bir anneciğim nasılsın desene.
Ama kapıyı bile açmadı ya.
Kapıyı açmadı kapıyı.
Ama daha kadın var ya bak aralık
Belki
Yalvarırım dedim.
bırakmış ama siz daha bismillah merhaba anne biz gelinlik bakmaya geldik. Sanki kadın bayılıyor bu işlere gibi. Azıcık bir gönlünü alsanız anneciğim nasılsın elini öpmeye geldik falan
Ya annenin neyini savunuyorsun ki?
ne?
desenize.
İstemiyor beni. Öyle bir şey olsaydı kapıyı açardı.
Ama kadını ne hale getirdin?
Ne kadar güzel şekilde gitti.
Kadını ne hale getirdin ama sen?
Ben mi ettim?
Evet sen.
Ya elini istedim sadece.
Kim, ben mi?
Bu az bir şey mi?
Başka bir şey istemedim ki. Sen annenin huyunu biliyorsun.
Evet biliyorum.
Niye? Telefonda konuşabilirdim. Biz geleceğiz kapıya. Ben bu durumda karşılaşmazdım. Kendimi o kadar kötü hissettim ki. Çok kötü hissettim ben dün.
Ya bir,
Düşün erkek kardeşin gelin yani nişanlanıyor. Kız diyor ki annenin evini bana ver. O evde senin de hakkın var. Sence annem verir mi geline evi?
ya bir düşün bakalım, bir düşün.
Ya vermez ama e,
Ya.
Evet.
ya durum farklı ya. Hani bir e, erkek evine gittiğin zaman durum daha farklı oluyor ya.
O da aynı şeyi yaşamış olacak. Senin söylediklerini söyleyecek. Sesilya bak gözünü seveyim. Bunu bir düşün. Bak tamamen iyi niyetle yürekten söylüyorum.
Zahide Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle hayatım.
Buradan kayınvalideme seslenmek istiyorum.
Benim güzel annem, kayınvalidem. Ne olur yani her şeyimi e, çok, çok yani çok her şeyi istedim ama e, her yani sen de beni anlarsın. Belki zamanında sen de gelin olmuşsundur. E, yani birazcık beni anlamanı istiyorum. Orada el el öpmeye gelmiştim ama e, istediğim olmadı. Yani en azından kapıyı açıp bir elini öpseydim, e, hayallerimi konuşsaydım. Yani ben bunları çok istedim annemden yani.
Kesinlikle affetti, affedecektir yani, inanıyorum buna.
Bu yüzden de e, yani sen benim sevdiğim adamı doğurdun.
Hı?
Yani büyüttün, çabaladın, evleneceğiz, torunların olacak. Niye ben bunları yaptım diyeceksin yani. Anneciğim seninle yaşamayı da kabul ediyorum. Yeter ki bizi bağışla. Ne olur kapılarını aç. Ben başka bir şey istemiyorum ki. İstenmeyen gelin de olmak istemiyorum. Çünkü kötü birisi değilim ki ben anne. Ne olur anneciğim ya. Ben hiç mutlu olmadım ki zaten. Hep üzüldüm, ağladım. Perişan oldum anne. En azından oğlunla mutlu olmamı.
Tamam canım, tamam, tamam, tamam.
Bir daha geleceğim. Affedene kadar geleceğim anne. Affedene kadar geleceğim.
Tamam, tamam.
Barış sen de annenle konuş.
Konuşacağım zaten.
Ve onun samimi olduğunu, hani bu, burayı zaten izler, samimiyetini anlat.
Evet.
Tam olay sende bitiyor.
Onun da beni anlamasını istiyorum ama.
Anlar anlar. Anlar, bunlar çözülmeyecek sorunlar değil Allah aşkına.
Tabii kesinlikle.
Peki tamam, artık yeni bir şey çıkmasın, sizi gönderiyorum alkışlarla.
Tamam, tamam.
Güzel güzel gidin, keyifle gelin, iyi haberlerle gelin bana. Tamam haydi bakalım.
Tamam, tamam. Teşekkürler.
Alkışlarla gönderiyorum onları.
Gel, gel.
Ha şöyle el ele. Ay yemin ediyorum içim şişiyor. Böyle bir güzel geliyorlar. Burada bak her şey yolundayken bir anda tersine döner diye erken kapattım.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.